Maçta?
Trabzonspor'a yakışmayan bir mağlubiyet oldu. Böyle olmaması gerekirdi. Bundan sonrasında olmaması için ne gerekiyorsa onu yapmamız lazım. Bunları konuşuyoruz.
Teknik direktör Nenad Bjelica ile görüştünüz mü maçın ardından?
Her zaman görüşüyoruz. Birazdan yine görüşeceğiz. Normal olan görüşmeler bunlar. Yani o da sonuçta böyle olmasını istemez. Herkes Trabzonspor'un daha iyi olmasını istiyor. Kendisi de öyle. İnşallah buna benzer sonuçlar yaşamayacağız bundan sonra.
Başkanım, Türkiye Futbol Federasyonu lige olan ilgiyi artırmak için playoff sistemi getirilebileceğine dair açıklamalarda bulundu.
Evet.
Bu konuda sizden bir görüş alındı mı şu ana kadar veya olsa bakış açınız ne olur acaba?
Bunu yani şöyle, bu çok yeni bir konu. Birincisi hani kulübün gelirinin arttırılması için bu tip konuşmalar daha önce olmuştu. Ama başkanımız bunu ilk defa dillendirdi. Kendisi herhalde bizleri de çağıracaktır. Bu konuları detaylı konuşacağız. Artısını eksisini o zaman daha açık konuşabiliriz. Yani şu anda çok sıcak bir konu. Ne olduğunu tam olarak anlamadan bir yorum yapmam yanlış olur. Onları öğrendikten sonra daha sonra yorumlarız beraber.